Selamünaleyküm. Bugün sizlere Çanlı Kilise'deki kalan kısım bölümlerini çekiyorum. Diğer bölümde burada kalmıştım. Çanlı Kilise'yi de detaylı gezdim. Diğer videolarıma bakıp izleyebilirsiniz. Burası ören yeri arkadaşlar. Onlarca kilise var. Yani bir yerleşim yerleriyle kalmıyor. Bayağı göçüklerde yaşamış. Hadi beraber gezelim. Asıl büyük mimari yukarıda. Bakın süslemeleriyle ayakta kalan kısmı. Burada da gezebileceğim alanlar var. Tam bu tepenin öbür tarafından geldim burayı. Normalde bazı kısımlarını gezdim ama bazı kısımları kalmıştı. Burası bak delik deşik böyle tamamen uçmamış ama kısım kısım uçuklar yaşamış. Böyle bizi karşılayan bir oda çıktı. Aydınlatmayı da açalım telefonun. Buradan odaya bir girelim bakalım. Burası bakın dışarıda eksi beş. Tahminim burası e, artıların üzerinde su olsa belli olurdu. Buradan çıkalım. Burası ahır olarak kullanılmış. Sağına soluna gidiş yok. Şuradan tahminim öbür tarafa geçiş noktası kapanmış. Böyle. Normalde Çeltek tarafını gezerek geldim. Daha burada onlarca açılmadık yerler var. Turizme kazandırılırsa çok iyi olur. Yani gerçekten burası görülmeye değer. Bakın hayata tutunmaya çalışan say ve bunun arasından geçebilirsem size içerideki odayı çekeceğim. Evet. Bakın süslemeler falan zamanında kalmış. Yani bir Çanlı Kilise'nin olduğu yerle kalmıyor. Burası yaklaşık iki yüz üç yüz metreye dağılmış ören yeri. Ama buradan geçit vermiyor. Bir tane de burada oda var. Bakın bu odada güvercini anımsatıyor. Şuradan çıkış yok. Burada da kayadan güzel bir şekil vererek havalandırma açmışlar. Artık buradan çıkıyorum. İleriye geçemiyorum.
Evet. Buradaki kısmın yaklaşık yüz elli metre öbür tarafını gezmiştim. Şimdi kilisenin tam alt kısmındayım. Bakın. Burada da sağlı sollu yaşam alanları var. Bu şekilde. Bakın, iç içe odalar ve de o az önceki havalandırmanın bacasının bulunduğu yerden açılma olmuş. Orayı da yukarıdan görsellik verdim. Bu tarafta bugün Hasan Dağı sisli olduğu için görsellik vermiyor. Burada da bir yaşam alanı mevcut. Buralar ahır olarak kullanılmış belli. Bakın, iç içe birbirine geçmeli alanlar mevcut. Bakın, burası da büyük bir alan. İleriye gitmiyor tahminim. Şu tarafından bakarız. Kilisenin Evet, diğer videolarıma bakarsanız içerikli gezdim bunun. Sağında solunda dolaştım. Şimdi yamacın eteğinde, bakın, yüksek kayalıkların önünde burası Çanlı Kilise. Burada da bizi karşılayan büyük bir alan daha çıktı. Bakın. Buradaki alan çok büyük. Buradan göçük yaşamış bakın. Şu kısmı göçmüş, buraya dökülmüş. İleriye doğru gidiyor mu? Evet, ileriye doğru gidiyor. İşte esrarengiz noktaları gezmeyi çok seviyorum. Normalde ben burayı geçen sene de gezmiştim ama aydınlatmam yoktu. Görsellik veremedim. Çoğu yerler kalmıştı. O yüzden bugüne kaldı. Daha önce de aydınlatmayla gezdim. Diğer videolarımı bakıp izleyebilirsiniz. Burası zamanında dört beş metreye yaklaşık arkadaşlar. Ne diyeyim, yirmi beş metre uzunluğu var. Maalesef göçük yaşadığı için Burada şurada da bir nokta var. Gezelim. Gezmediğimiz yer kalmasın. Oh, bakın. Burası da ileriye doğru gitme yok. Defineciler haliyle çalışmışlar buralarda. Birbirine geçmeli odalar var. Az önce çekmiştim ya, bu odaya girdim işte. Ön taraftan giriş yaptım. Hepsi birbirine bağlantılı. Gelin biraz daha ileriye gidelim. Bizi karşılayan başka bölgelere. Her yer böyle yaklaşık beş yüz metreye dağılmış diyeyim. üç yüzden de fazla. Çünkü onlarca video çeksem bitmiyor arkadaşlar. Bakın. Burada zamanında büyük bir yaşam varmış. Yani köy varmış diyeyim. Şurada da defineciler burayı kazmışlar. Bakın. Artık bulup bulmadıklarını bilmiyorum. Burası çok esrarengizliğini koruyor. Buranın gerçekten turizme kazandırılması gerekiyor. Böyle güzel yerlerin, bu gezdiğim yerlerin altı da boştur tahminim. Şurayı da gezelim. Evet, burası da tahmin edin neymiş? Bakın, kapı girişinden belli oluyor. Burası kilise. Bakın sütunlar, hayata tutunan kolonlar harika arkadaşlar. Gerçekten. Gene aynı burada Ortodoks mezhebi burada da ol, olduğu gibi bakın kayadan mezarlar, açılmadık mezarlar, açılmış mezarlar hepsi mevcut. Böyle iç içe geçen odalar var birbirine. Daha ileriye gidiyorum. Buradan geçit vermiyor arkadaşlar. İleriye gidemiyorum. Buradan çıkıyor. Oh. Şu da çocuk mezarıymış tahminim. Maalesef kilisenin gerçekten üst tarafı açılmış. Yanlardan açılma olmuş. Bir an önce turizme kazandırılması gerekiyor. Buradan da videomu burada sonlandırıp fazla uzatmadan ilerideki yerleri çekebilir miyim? Vaktim olursa çekeceğim. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.